Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü aracımız Altar Bey'in iki bin yirmi model Ford Ranger dört çarpı dört X L T aracındayız arkadaşlar. Bu aracımıza biz bugün geri görüş kamerası montajımızı yaptık. İsterseniz e, geri görüş kameramızı gösterelim. Aracımızı şöyle yandan gösterelim. Aracımızı görmüş olduğunuz gibi body kit donanım mevcut araçta. Sonradan yaptırmış arkadaşımız. Şimdi kameramız bu şekilde arkadaşlar. Ford logolu kameradır. Kendi kamerasının, e, kendi Ford ambleminin yerine kameralı Ford logosu amblemi takılmıştır arkadaşlar. İşlem orijinal aracın Sync ekranına yapılmıştır. Ekranımızı gösterelim. Aracın kendi orijinal ekranı arkadaşlar. Sync ekranı. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, aracın arka tamponunu göstermektedir kameramız. Ve aracımızın görmüş olduğunuz gibi e, orijinal park sensörleri de kameramızda görünmektedir. Gayet şık oldu. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşımız araca yaklaştığında e, kameramız da aynı şekilde tepki vermektedir. Altar Bey hayırlı uğurlu olsun. Yaptırmak isteyen arkadaşlar sıfır beş yüz elli dört üç yüz elli dokuz otuz sekiz otuz nolu numaramdan bana ulaşabilirler. Bir sonraki videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi günlerde, sağlıcakla kalın inşallah.